Günaydın arkadaşlar. Ee, kahvaltı yapacağım şimdi. Kahvaltıda e, tost yapacağım.
Baktım tam
Şöyle.
Ben kaçta baktım?
Şöyle ekmeğim. Hı, tost yapacağım. Kahvaltı yapıyoruz.
Oyunu
Çevirelim şöyle. Yapıştı mı bu? Yapışmamış.
Mükemmel oldu. Damlama oldu.
Diyet ekmeği bu arkadaşlar.
Bu altın nereye gidiyor lan?
Evet. Şimdi salçamızı koyalım. Bu ne? Şöyle. Ben bir tane, ben kaşar pek sevmiyorum ama yarım kıracağım. Şöyle yarım olsun. Şöyle bir tane salça. Bir de yağlayalım biraz. Tamam. Oy! Şöyle ha. Bastıralım. Elim yanma. Şöyle ha. Şöyle. Oldu mu? Bakayım bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha, biraz çevirelim. Böyle hazırladım işte. Kahvaltımızı yapalım. Şimdi güzelce. Evet arkadaşlar. Bu diyet kahvaltısı. Yani öyle. Zayıflamak isteyenler benim diyet tarifime uyabilir. Yani ben size vloglar çekmek istiyorum böyle. Salatadan dolayı.
Çok büyük de. O genç. Çünkü rekor kırdı abi. Seri kırdı. Bak yetmiş bir olmuş.
Su da içeyim ardından. Bir bardak su da. Sonra burada bitiriyoruz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.